Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve bugün yeni gelen Güç Ligi'nde nasıl hızlı ve kolay bir şekilde rütbe kasabilirsiniz bunu göstereceğim. Şöyle ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar ben Gümüş ikiden başladım ve çok hızlı bir şekilde sadece bir yayın süresinde arkadaşlar Gümüş ikiden Gümüş üçe çıktım. Hatta neredeyse altın bire kadar da geldim sayılır, yani onu da yarılamış gibi bir şeyim. Bugün muhtemelen altın bire de geçeceğim. Videoya geçmeden önce çok ilginç bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Dün sabah dokuzda attığım videoda normalde hani on bin like isterim ya videolarda. Dünkü videoda abi sadece bin like istemiştim. Bakalım dedim on bin like isteyince gelmiyor. Acaba bin like isteyince gelir mi dedim ve neredeyse on bin like atmışsınız. Çok teşekkür ediyorum. Hatta dünkü videoda demiştim ki eğer bin like isteyip de on bin like gelirse artık bir sonraki videoda da beş yüz like falan isterim demiştim. beş yüz çok az olur ama kaç like isteyeyim abi? sekiz yüz like istiyorum arkadaşlar. Bu videoya da sekiz yüz like atarsınız. Adamsınız. Aynı zamanda kanala da abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. üç yüz bin olmamıza çok çok az kaldı arkadaşlar. Ve bu arada eğer bu videoya şaka bir yana böyle hatırı sayılır iyi bir like sayısı gelirse bu güç liginde ben aktif olarak kasacağım arkadaşlar. Ve kastığım bu bölümleri de mümkün oldukça videolarla size kupa kasma taktiği gibi, daha önceki troll map kupa kasma taktiği gibi belki günün ikinci videosu olarak sunmaya çalışacağım. O yüzden bu videoya attığınız like'lar çok önemli. Şimdi gelelim taktiklere. Bu taktiklerden sonra zaten güç liginde maçlar da yapacağız arkadaşlar. Daha önce kastığım arkadaşlarımızla maçlar da yapacağım Discord üzerinden. İlk taktiğimiz arkadaşlar şu anda bakın ekranda gördüğünüz gibi bir solo ve bir de takım modunda kastığınız puanlar birbirinden ayrı ayrı ilerliyor ve şu anda ben takımla daha çok kastığım için takım olan daha ileride. Biraz da hani soloyla da bir iki denedim. Onlar da biraz ilerledi. Ama önce tek başınıza mı yoksa takımla mı oynayacaksanız buna karar vermelisiniz. Çünkü arkadaşlar hangisinde daha yüksek puandaysanız ona göre değerlendiriliyorsunuz. O yüzden hani ikisini de birden oynarsanız sadece yüksek olanı baz alıyor, diğeri çöp oluyor abi. O yüzden ya takım olarak girin ya da tek olarak girin. Bu birinci ve en kritik şeylerden biri. İkinci konu şu arkadaşlar, takım olarak gireceğim ama benim takım arkadaşım yok diyenleri de düşünmüş Supercell. Bakın şu anda güç ligindeyim. Şuradaki artı falan biraz daha değişmiş ana ekranda gördüğünüz gibi. Burada bir tane de yine büyüteç var. Takım arkadaşı bulma fonksiyonu. Bu şekilde başlaya bastığınız zaman yanınıza iki tane arkadaş veriyor. Bazen bir tane veriyor. Bug'a falan giriyor ama iki tane arkadaş verdiği zaman random, yani başka yerlerden gelen arkadaşlarla da, tanımadığınız arkadaşlarla da takım modunda oynayabiliyorsunuz. Yani her zaman yanınıza tanıdığınız birilerini bulmanıza gerek yok. O yüzden benim tavsiyem takım olarak kasmanız arkadaşlar. En azından hani normal zamanda arkadaşlarınızla oynuyorsanız bulamadığınız zaman da şuradan takım fonksiyonu, yani takım ara fonksiyonunu kullanın ve bu şekilde kasmanız çok daha güzel. Yine arkadaşlar Discord serverımız var açıklama kısmında, oraya gelebilir ve orada kendinize takım arkadaşı bulabilirsiniz ve onlarla sesli olarak da oynayabilirsiniz. Çünkü sesli oynamak gerçekten çok önemli. Özellikle ilk başta bir seçim ve banlama ekranı var arkadaşlar. Orada çok hızlı bir şekilde haritaya göre karar vermeniz, hangi karakteri alacağınızı ve hangisini banlayacağınızı Orada belki de konuşarak seçmeniz çok daha iyi olabilir. Ve arkadaşlar son ama bence en önemli taktik de şu. Şimdi bir tane harita bir tane mod veriyor ve o moda göre sizin bir karakter seçmeniz gerekiyor. Hatta takım olarak üç tane karakter seçmeniz gerekiyor. Aynı zamanda bir tane karakteri banlayacaksınız. Yani o haritada hangi karakterler iş yapar bunu bilmeniz lazım. Bunu ezbere bilme imkanınız yok. Yani ben şahsen bilmiyorum. Hani bütün haritaları ezbere bilen de kaç kişi vardır onu da bilmiyorum. Yani atıyorum bir harita geldiği zaman tam bu haritada şu üçlü alınıyor falan gibi. Bunu ezberlemek çok kolay bir iş değil. O yüzden arkadaşlar şimdi size efsane bir uygulama göstereceğim. Bu uygulama üzerinden kontrol edebilirsiniz. Uygulamamızın adı Brawlify for Brawl Stars. Sadece Brawlify şeklinde de yazdığınız zaman çıkıyor arkadaşlar. Brawlify. Bu uygulamayı daha önceden hatırlarsınız belki kupa kasma taktiği videosunda da arkadaşlar bunu yine paylaşmıştım. İsmi Star List'ti ama Brawlify diye değiştirmişler ismini ve bunu yapan arkadaş da hatta daha sonradan bir Supercell partneriymiş ve bana ulaşmıştı, işte böyle bir video paylaşmışsın, çok teşekkür ederim, bana çok katkısı oldu falan diye ve ben de hani çok sevdiğimi, kullandığımı, o yüzden de hani tekrar gerektiğinde yine paylaşacağımı falan söylemiştim. Bu uygulama o uygulama abi. Bu uygulama içerisinden şimdi nasıl haritaya ve moda göre uygun karakterleri bulabileceğinizi göstereceğim. Uygulamayı açtığımız zaman bu şekilde bir şey geliyor arkadaşlar. Bu arada bu kesinlikle sponsorlu falan bir şey değil. Yani ben bunu kendim kullanıyorum. Telefonumda falan da var. Yani kupa kasarken de mesela giriyorum abi. O günün haritasında hangi karakterler alınıyormuş bakıyorum, ona göre seçiyorum. Çok pratik bir uygulama. Bunun gibi şey de var. Mesela Brawl Stats diye bir uygulama daha var. Ama o uygulama çok karışık geliyor bana. Bu çok basit abi. Şimdi göstereceğim size. Şurada bakın. Şimdi girdiniz. Uygulama bu. Tabi bunu seçerken ikinci bir telefon ya da tabletten ya da belki bilgisayardan yapabilirsiniz. Çünkü hani hem orada işte seçim ekranı, ban ekranını yaparken hem de bir yandan buradan e, işte buraya girmeniz zor olabilir. O yüzden arkadaşlar bunu belki ikinci bir telefon, tablet bir yerden ayarlarsanız daha iyi. Şurada Maps diye bir bölüm var. Maps bölümüne tıkladığınız zaman arkadaşlar karşınıza yukarıda bakın simgeler var, görüyorsunuz. Mesela işte sıcak bölgesi var, elmas kapmacası var, vesairesi var, işte hesaplaşmalar yok zaten. Burada işte yine soygunu var, ödül avı, savaş topu, bütün hepsi var abi. Şimdi mesela karşınıza bir tane harita geldi ya. Burada haritaların isimleri İngilizce arkadaşlar. İngilizce olduğu için haritanın isminden birebir çıkartmanız çok zor. Ama zaten mesela sıcak bölge mi oynuyorsunuz? Sıcak bölgeye geldin. Şeyde sol üst tarafta haritaya bastığın zaman gösteriyor ya. Haritanın resminden hemen anlarsın zaten. Mesela sıcak bölgede atıyorum biz mesela şu map'te oynadık abi. Ve ben bu map'te Sprout'la oynadım. Tıklayınca böyle haritayı gösteriyor arkadaşlar. Aşağıda da Best Teams diye seçebileceğiniz karakterleri gösteriyor. Burada işte ne demiş? Sandy, Emz, Amber üçlüsü mesela çok kullanılıyor demiş. Ben burada Sprout oynadım daha çok mesela. Sprout da kullanılıyor gördüğünüz gibi. Yine Rosa kullanılmış, Jessie kullanılmış, Penny kullanılmış. Yani bu karakterlerden, hatta bu üçlü Bir tanesini seçip uygulayabilirsiniz. Brawlify isimli uygulamanın tek sıkıntısı arkadaşlar, o ilk hani haritayı seçtiğiniz bölümde beş saniyelik kısa bir tane reklam oluyor. Onun dışında başka bir reklam falan yok içerisinde. Mutlaka deneyin abi. Gerçekten çok kullanışlı, çok kolay. Özellikle ilk seçim ekranında hangi üçlüyü seçeceğinizi bu şekilde çok kolaylıkla bileceksiniz. Bu arada güç ligi ile ilgili bazı bug'lar var. Aksesuar seçimi sırasında oyundan atma vesaire gibi bazı bug'lar var. Ya da bir bug değil ama hani çok kısa bir süre içerisinde eğer ban yapmanız gerektiğini bilmezseniz, seçemezseniz falan sizi oyundan atıyor. Hatta oyundan atınca şöyle bir de mesaj geliyor. Bir güç ligi maçından ayrıldım, bunu tekrar etmen durumunda güç ligi maçlarına katılman engellenebilir falan filan gibi arkadaşlar. Ve bir açıklama yaptı Brawl Stars. Herhangi bir bug sebebiyle oyundan atılırsanız bir ceza tabii ki uygulanmayacak diye. Muhtemelen bu sistem oturana kadar arkadaşlar çok böyle cezai bir şey yapmazlar diye düşünüyorum ama yine de tabii oyundan çıkmamaya dikkat edelim. Şimdi isterseniz birkaç tane de maç atalım ve bu söylediğim taktikleri birlikte uygulayalım. Arkadaşlar şu anda Muhammed ve Basri ile e, bir tane maça girdik. Şimdi Last Shot yani Muhammed takımın kaptanı gibi banları vesaire pikleri söyleyecek bize. E, şu anda birer tane yasaklama yapacağız. Ondan sonra neler alınacak buna bakacağız. Buz kale haritası. Muhammed.
Evet. Abi sen e, Rosa oynayabilirsin.
Rosa buranın vazgeçilmez karakteri. Benim seçme sırammış bu arada. İşte bunu kaçırmamak gerekiyor. Seçtim. Tamam. Ben Rosa'yı seçtim. Bu arada ben doğru aksesuarımı aldım bilmiyorum ya. Çalıyı almışımdır inşallah da. Ay yanlış
Abi öbürü daha iyi.
Umarım diğerini almışsın.
almışım ya. Ha öbürünü almışım.
Evet, o daha iyi.
Tamam zaten gerçi rakipler bu seviyelerde biraz kolay geliyor ya.
Fan on daha iyi.
Çok kasmamıza da gerek yok bu seviyelerde. Ee, Basri siz kaça kadar kastınız şu anda?
Abi ben altın üçe kadar çıktım.
Tamam.
Bir üstü zaten Diamond.
Altın üçten sonra zorlaşıyor mu biraz?
Aynen abi, zorlaşıyor, böyle yabancılar falan geliyor.
Ama gene yani hani beş maçın dördünü alıyor durumda mısınız yoksa?
Alıyoruz abi, Allah'a şükür.
E tamam ya, o bir, bir, biraz daha var çünkü yukarıya doğru bayağı rütbe var. Daha orada zorlaşmaya başlarsa elmastan sonra ne yapacağız? Daha bunun gizemlisi var, bilmem nesi var. Ya burada arkadaşlar çok da gösterecek bir taktik yok aslında.
Aynen.
Yani bam bum giriyoruz zaten. Yani buralarda çok anlatabilecek bir şey yok. Özellikle ilk başta seçim aşaması falan önemli. Yani burada da lane tutma kısmı önemli. Mümkün oldukça herkes koridorunu tutuyor ve bu şekilde rahatça kazanabiliyorsunuz. Doğru karakter seçimi bitiriyor bence.
Bence de sekiz gitme lazım.
Yani doğru karakteri seçerseniz büyük ihtimalle oyunu kazanıyorsunuz. Arkada boğa var havada. Ne oldu orada ya?
Onur abi şey deneyelim mi? Sen mi de gir, ben bir lane'e gireyim.
Tamam.
De geç oldu abi sana.
Aslında fena olmaz ya. Bul için daha iyi olabilir. Bak bul. Gerçi dur ya tamam.
Dur ben sana yardım edeyim.
Baksana bul.
Bak tek atıyorum çünkü ben buna.
Aa, süpersin tamam. Aynen bul tam senin kalemin ya. Tamam ben bulu yaklaştırmıyorum.
Tamam, ultim var.
Kaçtı bu?
Ama şöyle ileri atabilirsin ultiyi bu seferlik.
Şu şekilde atıyorum.
Ya şu Bo'nun mayınları nedir ya? Alıyorum orayı.
Bende ulti var. Arkadan bul geliyor, ona dikkat edin.
Aynen.
Attım ulti. Tamam, çok güzel.
Tamam, öldü o da. G G. Hayırlı işler.
Bunu da ultim ben tutarım.
İlk maçımızı aldık dediğim anda ne oldu orada? Aman Allah'ım.
Eğim, eğim kaydı.
<laughs> Çok iyiydi ama. Bombaları toplaya toplaya. Neyse aldık sonuçta ama biraz adrenalin yaşattı bize Basri gene de. <laughs> Olsun, güzeldi. Ve maçımızı kazandık. Bakalım Yılan Çayırı'nda acaba hangi karakterler oynanıyormuş? Şu anda ben de bakıyorum arkadaşlar. Brawlify uygulamasından. Bo, Piper, Tara.
Evet.
Bo, Tara, Rosa.
Tamam.
Mortis, Bo, Tara.
Karşılıklı banlandı.
İkisi de Bo gitti.
İnşallah Tara almazlar.
Onur abi Tara'yı ben alacağım.
Tara'yı
Ee, sen
bırakmazlar Tara'yı.
Pi- Piper alabilir misin? Piper.
Bence de sen alana kadar Tara kalmaz.
Kanka ta- Tara'yı bırakmazlar ki.
Eğer Piper'da bo olmadan olmaz.
mister P var mı?
Cinceki mister P yapabiliriz ya da Cinceki Brock da yapabiliriz. E, Brock direkt bir tarafı e, çalılarını kırıyor ya.
Bence mister P al, yer gösterirsin.
Oradan geçemiyorlar.
mister P yer gösterir aynen onun için.
Tam kesin.
Frank'ten ulti kasarsın rahatlıkla.
mister P ile şey yapıp yer gösterip cin çektim zaten iş biter.
Aslında evet, adamlar Frank aldı. Çok güzel bir konuları yok.
Shelly Frank yalnız o Tara'yı ne korurlar biliyor musun? Efsane ikili, bodyguard gibiler ha.
Evet.
Oh mis. Aha Frank geldi. Abi bu ne? Arkadan biri geldi. Shelly gelmiş. Vay aman ulti.
Geldim yardım. Aldım.
Çok iyi.
Şimdi relax kalacağız.
Böyle şuralarda.
Bir, bir yıldız fark var sadece.
Heh, kuş gidiyor.
Basir çekerse alırız.
Kuşa bak ya.
Onur abi benimle oyna. Taret gidince ben çekeceğim abi.
Tamam.
O taret gösteriyor.
Abo.
Çok iyi.
Aman aman aman. Tam öndeyiz. Dikkat et.
Tamam aldık. Hayır hayır hayır.
Tamam, o da gitti.
hayır. Frank ulti. Lan Frank vurma. Allah belanı vermesin. Kaçtım. Kaçtım.
Tamam, biz öndeyiz. Abi geri gelmen lazım.
Geldim geldim geldim. Çok iyi be.
Frank alan açıyor, çok iyi.
Artık buradan rushlayacağız. Tek sıkıntı sağdan gelecek olan karakterler.
Tara'ya dikkat.
Oraya da taret diktim.
Tamam ben bu tarafı tutuyorum ya.
Göstermesi için.
Burada burada burada.
üç saniye var. Bastı çekebilirsin bir tane.
Ben birini aldım ben.
Ya abi. Bastı çek onu. Bravo.
Oo çok iyi. Abi öldüm, hayır ya. on yedi on neyse tamam aldık.
Tamam onu da aldık. Tamam bende altı yıldız var. Ben ölmezsem
Aynen sen geride kal. Biz seni koru. Allah. Yalnız bu yılan çayırında bence şey çok iyi taktik. mister P gösteriyor ya.
kesinlikle.
Kaç kaç kaç.
Yani böyle ikinci bir Bo gibi bir şey.
Ya abi ay ben senin. Aman ha sen de ölsen bu arada yeniyorlardı ama neyse ki aldık.
Aldık aldık. Shelly'e dikkat. Oradaymış. Gel abi can basayım.
Kaçtım. Of be ulan var ya orada ölmedik. Aa ulti geliyor. Hayır. Gene ölmedim. Bugün de ölmedim. Buraya bir el atın arkadaşlar.
Benim internet.
<laughs> Lan var ya. elli E P ile kaçtım arkadaşlar iki kere gördünüz değil mi? Bayağı bir. Vurma lan vurma adamsın. Ve iki sıfır bu maçı da aldık arkadaşlar. Bir tane daha yapalım isterseniz. Ve bakalım ne kadar arttı. Oo bayağı arttı yalnız bu sefer ha. Bayağı çeyrek arttı <laughs> neredeyse. Ben sol lane alıyorum. Ait atmasın. Niye böyle bir seçim yaptılar anlamadım acaba. İşte bu yanlış
Belki abi seni
Karakterleri max değil.
seçim.
tanıdılar, satmışlardır.
Belki de öyle olabilir.
Bence
Eğer öyle değilse garip ama oynuyorlar ya. Pek satmışlar gibi de değil yani.
bence tecrübesiz olduklarıyla alakalı.
Ben burayı aldım, haberiniz olsun.
Bence de.
Çünkü karakterleri max değil ve isimleri e, çok profesyonel tanıdık isimler değil.
Evet fark ettik. Muhtemelen çünkü satmış olsalar dönerlerdi ama işte yanlış takım seçimi bu kadar önemli arkadaşlar gerçekten. Yani yapacakları çok bir şey yok mesela bu maçta. Ha, bu şekilde seri bir şekilde siz de kasabiliyorsunuz. Yani biz bu şekilde bayağı kastık. Ha, şöyle söyleyeyim size. otuz maç atmışımdır herhalde. otuz maç içerisinde kaybettiğim ikilileri tabii kaybettiğim iki ya da üçtür en fazla. O yüzden ya ilk seviyeler bir de ilk seviyeler zaten daha da kolay oluyor. At at. Yapıştır lan. <laughs> Duvarı deler mi acaba dedim ama olmadı. Ve bu maçı da aldık arkadaşlar. Lan neredeyse şeye çıkacağım, altına çıkacağım. Arkadaşlar taktikler bu şekilde, uygulamasını da bu şekilde göstermeye çalıştık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi eğer bu videoya şöyle iyi bir like gelirse bunu belki günün ikinci videosu olarak daha öncesindeki troll map'te kupa kasma taktiği videoları gibi ikinci video şeklinde paylaşmaya başlayabilirim. O yüzden like mutlaka bir tane atmayı unutmayın. Muhammed ve Basri'ye de çok çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar ellerinize sağlık. Çok sağ olun geldiğiniz için.
Rica ederiz abi.
Eyvallah abi, eline, senin de eline sağlık.
Senin de eline sağlık.
Bu arada Last Shot'ın bir tane de YouTube kanalı var arkadaşlar. Şöyle üst tarafta kartlar kısmına onu da bırakırım. Oraya da uğrayabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Dediğim gibi mutlaka bir tane like atmayı, kanala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. üç yüz bine çok az kaldı. Aşağıdan ücretsiz şekilde abone olursanız çok sevinirim dostlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.